Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım altmış yediyi çözüyoruz. A B C D eşkenar dörtgen olduğuna göre D E B kaç derecedir? Eşkenar dörtgense bütün kenarlar birbirine eşit. Şunu da yazalım. D E B açısını istiyoruz gençler. Şöyle yapabiliriz. Burada ikizkenarlıklar var. Alfa alfa dersek şurası da beta beta olacak. Sonuç olarak toplam yüz seksen olacak. O zaman buradaki açı yüz seksen eksi iki beta olur. Aynı mantıkla buradaki açı da yüz seksen derece eksi iki alfa. Karşılıklı açılar birbirine eşitti. Yani burası yetmiş ise bu açı da yetmiş olacak. Toplarsak üç yüz altmış eksi iki beta eksi iki alfa eşittir yetmiş diyoruz. Bunu attık bu tarafa. iki alfa artı iki beta iki yüz doksan oldu. E biz bunu ikiye bölersek alfa artı beta yüz kırk beş derece olarak bulunmuş olur. Buradaki açı zaten alfa artı beta. D E B açısı alfa artı beta. Alfa artı beta da neydi? yüz kırk beşti. O halde doğru cevabımız yüz kırk beş derecedir. Doğrusal olduğuna göre demiş ve eşkenar dörtgen. Direkt şu kenarla bu kenar eşittir diyebiliriz. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen oluşuyor E A B'de. Yani on iki derece ise burası da on iki derecedir. İki iç açının toplamı nedir gençler? Üçgende açılardan biliyorsunuz. Alfa beta dersek iki iç açının toplamı bir dış açıyı veriyordu. Yani on iki on iki daha burayı verecek yirmi dört. E, eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır. Bu da yirmi dört olur. Burası ne yaptı? kırk sekiz derece yaptı. Paralel kenardır bir eşkenar dörtgen. Ne yapar? Komşu açılar yüz seksene tamamlar. O halde x açısı yüz seksen eksi kırk sekizden yüz otuz iki derece olur. Geldik üçüncü soruya. Gene eşkenar dörtgen dediği için bu kenarla bu kenar eşittir diyerek başlayabiliriz. Ayrıca köşegenlerin açıortay olduğunu söyledik. Demek ki burası da kırk derecedir. E bu bir ikizkenar üçgense yüz seksen eksi kırktan yüz kırk kalır. Bunların her biri yetmişer derece olur. kırk kırk daha burası ne yaptı gençler? seksen. Komşu açılar birbirini yüz seksene tamamlayacak. Dolayısıyla bu açının tamamı yüz derece olmalı. E yüz dereceden yetmiş dereceyi çıkartırsak x eşittir yüz eksi yetmişten otuz derece olarak bulunmuş olur. Böylelikle kazanım altmış yedi bitirdik. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın gençler.